Kölelik, cariyelik yok diyen ne olur? Stalin gibi kafir olur. Çünkü Kur'an'da evmâ meleket eymanuhum, ellerinin sahip olduğu köle ve cariyeler hakkında dolu ayet var.
Ve itaat ve mâ meleket eymanukum. Ellerinizin sahip olduğu köle, cariye. Şimdiki işte bakıcı oluyor, hizmetçi oluyor, yanında çalışan oluyor, işçi oluyor. Şimdi kölelik, cariyelik genel manada yoksa da bunlara iyi davranacaksın.
İki farklı video, aynı konu üzerinde iki farklı görüş. Bizde buna çevir kazı yanmasın diyorlar. Ama bu aslında şunun çok net göstergesidir. Tabiri caiz ise zamana ve yere göre, şekline göre her şekilde kıvırma. Sünni dinin anlayışı bu. Sadece kölelik konusunda değil, peygamberin eşleri, Ayşe validemizin evlenme yaşı, yok efendim hurma yersen zehir tesirsiz olur vesaire vesaire. Zaten İslam'da köleliğin olmadığını, tüm insanların eşit olduğunu, sultan, kral, işçi, marangoz ayrımı yapılmadığını, yalnızca takva yönünden insanların üstünlük sağladığını, kölelikle ilgili geçen Kur'an ayetlerinin de durum tespitinde bulunduğunu devamlı şekilde anlatıyoruz. Gelelim bu sünni anlayışa. Peygamberimizin böyle getirdiği bir din asla yoktur. Bu tamamıyla Arap milliyetçisi Emevi dininin adıdır. Ne biz çoğunlukta olan sizdeniz, ne de siz azınlıkta olan bizdensiniz. Selametle kalın.